Akşam beraber istersin yine kupa yolu YouTube şey çıkabilir. Her kanallarında olabilir. Bu karakteri 10.000 ya da 11.000 kupada verecekler. Bunun bilginiz olsun. Çünkü Emzi 8.000'de veriyorlar. Şu an 2000 artmış da olabilir. Yoksa 1000 de artmış olabilir. Bakın arkadaşlar, yükselten bir. Şimdi Brawl Talk'a gireceğiz. Brawl Talk'ın direkt Brawl Talk yazın arkadaşlar. Brawl Talk. Bakın arkadaşlar. Burada Brawl Stars diye bir kanal var. Bakın şurada yazıyor. Oraya basarsanız arkadaşlar, bu adamın adı yeni rekabet Dani zamanı geldi filan ingara geldi işte. Arkadaşlar, yeni karakter. Bu Rico. Bu büyük bir ihtimalle Rico'dur arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadan kuşumun sesi geliyor. Stu. Yeni karakter herhalde bu. Heh. Brawl Talk. Kupa yolu uzun zaman. Arkadaşlar, bu karakter. Bu herhalde o karakter. Sonunda gösteri robotu oluyor. Bence arkadaşlar bu şey Rico olabilir, karakter olabilir. Ha, bu karakter. %100 bu karakter. Ünitesi neymiş? Aa, öne atlıyor bak. Arkadaşlar, ben bunu sevdim. Arkadaşlar, ben bunu oynarım. Şey gibi arkadaşlar. 10.000 kupada veriliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar, 10.000 kupa. Brawl Ball'dan bahsettik. Paris Saint Germain. Paris Saint Germain. Arkadaşlar geliyor artık, Dynamike'ın kostüm geliyor yeniden. PSG Mike, Paris Saint Germain Mike. Aha arkadaşlar. Öldü. Çünkü daha iyi bir şey geldi. Baba yeni güç ligi. Gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar, burada çok güzel ödüller olabilir. Arkadaşlar. Arkadaşlar, Brawl Stars'a gir. Seni seviyorum Supercell. Arkadaşlar, Supercell bizi duyuyorsa, bu videoyu şu an izliyorsa helal olsun kardeşim, seni çok seviyorum. Elini öpüyorum. 10.000 kupada veriliyor arkadaşlar. Çünkü Karakterin arasında 2000 kupa fark var. Şu an nerede? Stu. Arkadaşlar Stu nerede? Stu. Adamın adı karakterin Stu. Bu ne arkadaşlar? Belki envanterde vardır. Arkadaşlar Stu yok. Peki. Buradan YouTube arkadaşlar. Ve arkadaşlar ne zaman geleceğini açıkla. Ha bak arkadaşlar çok sevdim. Ay seviye bu. Arkadaşlar.
Ben çorba mı yaptım?
Arkadaşlar.
Çocukların yiyeceğinden var, sana yaptım.
Anne sessiz takım olarak oynarsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Arkadaşlar ses geliyor o yüzden dedim. Aa bunda ne oluyor? Aa, arkadaşlar çok iyi ya. Arkadaşlar yarın karakter geliyor. Arkadaşlar.
Ay Güven kapıyı dur bari.
<laughs> Arkadaşlar. Oh. What?
O şey, o masaj kremini sürsem iyi olur.
Arkadaşlar. Aa, bunlar çok iyi ya. Arkadaşlar ben Star Point'leri çok seviyorum. Onları mega kutu açabiliyorsunuz.
Hani iyi geliyor ya o bak. Ben hani sabaha kadar o şekilde yatsaydım benim çok iyi geldi.
Stu. Yeni karakterimizin adı Stu. Oo, çok iyi. Penny uzun zamandır kostüm gelmiyordu. İyi oldu. İlk güç artık Power Play yerine Power League var.
Arkadaşlar çok iyi merhaba bu arada size. Çok iyi karakterler geliyor oyuna yakın zamanda.
Stu. Yeni karakterin adı bak Stu gel. Aa, bunu 5000 kupada açıyorsun Power League'yu. Bende var. 5000 kupa, ben 13.000'im. Ne çok şey varmış ama.
15.000 kupada mı açılıyor?
Az, çok Bibi. Arkadaşlar da geçen yıl Bibi'ye geldiydi.
Neyse geldi iyi oldu arkadaşlar.
Beğen ve abone ol, su içmeyi dene. Arkadaşlar yeni karakter Stu hani Search'ün şey atıyor ya. Su işte. Hadi Frank liste zamanı. Kit adında bir savaşçı olacak mı?
Bence olacak arkadaşlar.
Brawl Stars 2'yi yayınlıyoruz.
Bence olacak arkadaşlar.
Yayınlıyor muyuz? Hesaplaşma modunda takım gerekli mi? Kostüm
Harika oldu.
Brawl Talk. Arkadaşlar.
Bitti BRAWL Talk. Şimdi Brawl Stars'a.
Arkadaşlar animasyon videoları da gelebilir animasyon.
Evet. O yüzden videoyu beğen ha. Lütfen beğen. Arkadaşlar yarın tam saat 11'de gelecek herhalde.
Arkadaşlar benim kanalıma biliyorsunuz da 6 aboneye geçtik.
Hı hı. İyi.
Yani çok güzel abone.
Şu an orada şey var. 5000 neredesin? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben 13.000 kupayım.
5000'de tamamlayacağım. Arkadaşlar 5000 ne direkt hamle verilecek çünkü direkt hamle.
Hem 10.000 kupada verecekmiş Stu.
Arkadaşlar çok güzel bir kit karakteri gelecek.
Arkadaşlar ben çok sevdim yeni karakterimizi.
Arkadaşlar inşallah deneyeceğiz.
Arkadaşlar Among Us da gelecek.
Bu videonun yanında niye Among Us yok?
Ha?
Among Us.
Sonra. Arkadaşlar şimdi animasyon izleriz.
Evet arkadaşlar. Animasyon abim yeter arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ah Timon. Çok güzel ya.
Arkadaşlar tablet dondu.
Ni ma
Arkadaşlar Bay Doktor'a girdim. Arkadaşlar biliyorsunuz Bay Doktor'u.
çok güzel arkadaşlar. Güzel.
Sen bir sus. Arkadaşlar animasyon. Öf. Öf arkadaşlar yok şu. Boş verin. Arkadaşlar yeni karakterimiz Stu. Bunu biliyorsunuz ki. Arkadaşlar kanala abone olup like atın. Normalde arkadaşlar ben size her şeyde yapmıyordum ama bu kupa yolu olduğu için size haberdar edeyim dedim. Belki aramızda 10.000 20.000 kupalıklar vardır. İşte o yüzden derim. Arkadaşlar artık Power Play yok. No. Power Play no. Karakteri maxlasınız bile artık Power Play oynayamayacaksınız.
Evet arkadaşlar.
<coughs> Hı?
He? Ne dedim?
Arkadaşlar
Bir şey sordum arkadaşlar.
şu nasıl bir haritaymış? Ben burada arkadaşlar bir bulu oynarım ya. Üf.
Arkadaşlar bu
Arkadaşlar PSG Mike geliyor arkadaşlar. Onun için mesela 4G yenildiniz ya. Artı 2 kere daha yenilme hakkınız oluyor. Yani çok efsane bir şey. Ya öf bu muydu o harita ya?
Arkadaşlar ben hiç bu haritada Mike oynamam ki ya. Ben de en büyük hata yapmışım valla. Arkadaşlar yani artık kazansanız kaybetseniz artık Power Play oynayamayacaksınız. Karakterleri maxlamanız artık hiç gerek yok. Karakterleri maxlamasanız bile Power Play gibi ama Power League mu ne? İşte o ondan oynayacaksınız. Arkadaşlar ben bunu Stu'yu aldım. Arkadaşlar ben o Stu'yu şey sandım ya. Rico. Çünkü arkadaşlar Rico'ya efsane benziyor. <coughs> Arkadaşlar videoya abone olmayı like atın. Biraz üşütmüşüm bugün. Aşağıdan like atıp abone olun. Bye. Anam. Video. Ana. Gittik ya lan. Atın hadi golü at. Arkadaşlar.